Bir Chucky bebeğiydim, neyse bay bay.
Bir artık sen çok yiyeceğim. Ay! Bugün otur Allahu Ekber. <laughs> Bugün bir şey kıracağız da neyse. Ay inşallah onu kırmayız. Sulu bir şey kırmayalım da. Yeni Barbie'm. Bunun videosunu çektim, açılış videosunu. İnşallah koymuşumdur. Bazen video koymayı unutuyorum. Çektiğim halde videoyu koymayı unutuyorum. Bazen de edit edit yap, yapmak benim ee, şey yapıyorum. Neden her şeyi unutuyorum? Ay konuşmayı unuttum. Ha? Arkadaşlar konuşamıyorum. Allah! Ben düz zeminde düşmeyi yap başlamışım bugün o gün. Ya bugün çok garip bir gün ya. Bugün her şeyi yapıyorum. Ya oda toplama videolarım neden benim böyle saçma oluyor? Bu arada saçma demişken gerçekten saçma oluyor mu? Evet. Ya ben yarın toplayacağım. Ama bu, bu dağınık oda bence birazcık güzeldi ya. Hatta bayağı bir iyi. Sadece aşağıyı göstereyim ama aşağı zaten. Bir tane kitabım var. Ben nereye koyacağımı buldum. Allahu Ekber. Ellerim acıdı. Neyse. Ben de bulayım. Ya sen de bir dur ya kameranı. Böyle bir tane değişik bir bant.
Ay elim acıdı. Elim acıttın ya. Arkadaşlar bu ben.
Elim acıttı. Nasıl acıttı? <laughs> Çok saçma bir şey ama. Acıtmıyor. Şöyle yaptım. Sonra şöyle alayım dedim. Böyle parmağıma bastım. Çok acımadı ya. <laughs> Değil, yok bir şey. Aha, bunu kimseye göstermem.
Ne olduğunu göstereyim mi?
Göstermeyeceğim. Şöyle göstereyim. Düşecekti.
Bu.
Evet, yatağımın başına koydum. Sonra burada atlaslar falan var. Burada yine al soyad var. Ama benim <laughs> değil. Bunlar ne? Gamze teyzemin verdi. Buraya koyacağım. <laughs> Çok sıcak hava. Vallahi şimdi bayılacağım olacak.
Biz bu tepsiyi Allah! <laughs> Biz bu tepsiyi kullanıyoruz. Ben kullanıyorum daha doğrusu annemin kahve veya Nescafe yapar. Çünkü kahve yapmayı çok seviyorum, Nescafe yapmayı da. Bir kere Nescafe yapmıştım. Çok komik bir olaydı. Ama burada değil. Hmm. Bir gün kahve yaparken videosunu çekeceğim. Size göstereceğim nasıl yaptığımı. Ay, elim. Ben eskiden böyle şey arkadaşlar, benim bizim salonda bir tane masa var. Biliyorsunuzdur, çapkının böyle genellikle oraya koyuyoruz kafesine. Beyaz ya bir tane masa var. Ee, işte o masayla <laughs> komik bir küçüklük anımı anlatacağım. Annem anlattı. İşte böyle küçükken ben ayağımı veya <laughs> kafamı vuruyor. Yani kafamı nasıl vuracaksam ayağımı vuruyormuşum, tamam mı? İşte ondan sonra benim canım acıttı diye ben de gidiyorum masaya vuruyordum elimle. Sonra elimi acıtıyor. Tekrar diğer elini vuruyorum, o elimi acıtıyor. Yani öyle masayla kavga ediyordum ben. Öyle komik bir anım var. Saçma. Ama ben ne yapayım, küçüktüm. Bunu nereye koyacağım? Ay. Bence buraya. <laughs> Bugün saçmalıklar günü. Al. Bir de düzgün video olsa. Ay bir an video kapandı sandım ya. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz arkadaşınızın adı ne? Yorumlara yazın. Benim en sevdiğimin, sevdiğim arkadaşımın adı ee, ee, e, bir tane Beste, biri Ecrin'di. Ecrin biraz. Daha doğrusu Beste. En iyi, en yakın olmasak da en sevdiğim o benim. Bu arada nereden arkadaşım diye sorarsanız okuldan arkadaşlar. Yoksa dışarıda tanıştığım arkadaşlarım da var. Ha, o yüzden Güldeniz de var. Şimdi benim bir sürü çok sevdiğim arkadaşım var. O yüzden say say bitmez yani. <laughs> Aa, bu kalem çok sevdiğim bir kalem. Çünkü öyle.
Ya bunu hatırlıyor musun? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Nasıl hatırlayacaksınız? Ve bebekken benim YouTube kanalım yoktu. Çok güzel. Size bunun neler olduğunu göstereceğim. Çok sevdim. Geçen sene, ya geçen sene değil de böyle beş altı ay, beş altı ay önce benim YouTube kanalım da yeni açıldı. Ya iki üç, bir iki ay önce işte bulduğum bir kalem var şöyle. Şimdi burada kapağı var. Burası kalem. <laughs> Burada böyle bir tane Winx'in e, yazı baskısı var. Sonra şöyle açıyorum. Şöyle baloncuk makinesi. Ya çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuraya ben baloncuk için e, köpük falan yapacağım. Er köpük dolduracağım. Onun videosunu da çekerim. Ya neden ben saçma sapan şeyleri çekiyorum? Ben bunun part neyini? Ya ben nereye koydum? Ben de her şey şey yapıyorum ya. Büyük ihtimal arkadaşlar orada e, rutinimin e, şeyini, oda turunu çekmem. Ya kulaklık kutusunun şeyi. Burada şey var. Buraya koyacağım. Ay! Düşecekti. Orada sushi çubukları. Sushi hiç sevmedim arkadaşlar. Yiyenler var mı? Varsa güzel mi? Yani ben sevmedim. Babam da çok seviyor aslında. Yani, yani ilk yediğimde bir tanesi vardı. O çok güzel değildi. Yani güzeldi aslında ya. İlk yediğimde güzeldi. İk, ikinci, ik, ikinci sushi kötüydü. Hele bir tane daha vardı, onu denemedim. Galiba denemedim. Ama bir tane yediğimde birincisi güzeldi sanki. Sanki. Zaten ikinciyi yediğim anda çok kötüydü. Ay ay. Ay bu çapkının da iyi dışkısı var. Ama neyse çok konuşmuyorum. Bunu ben götüreceğim. O yüzden videoyu durduracağım. on dakika sonra, on dakika falan arkadaşlar orada uzandım. Aşırı yoruldum. Ay odam çok sıcak bugün. Zaten benim odamı kötü yapan şeydi. Sadece bir de şuradaki oyuncaklarını alacağım. Bitecek yani Allah'a şükür. O kadar da değil. Benim masam dehşet dağınıktı. Ondan sonrası mükemmel ötesi. <laughs> O kadar da övmeyin kendimi. Ya yok, kaç tane silgim var? Ya sen cetvel misin yoksa başka bir şey mi?
Şuradakileri. Evet. Bunları, bun, aman bunları. Bunları ne yapacağız? Bunları nereye koyacağım? Bir bakayım. Çok uğraştırmadım. Bunu da buraya koyacağım. Aa, bu resmi. Bu resmi nereye koyabilirim? Bence şurası uygun. Ama burada da yani yan duruyor. Çirkin oluyor. Bence arkaya düşer. Ne kadar dahiyim ya. Tarağı sıkıştırdım. Alttan gözüküyormuş ya. Gözükmüyor. Çünkü annem kendini göstermek istemediği için şuraya mecbur koyacağım. Video sonra video bittiğinde buraya koyacağım. Ay. Ay. Arkadaşlar yerdeydim. Şunları aldım. Ay, öleceğim. Evet, bir tane defter. Defter. Aa, ben buraya koyacaktım. Unuttum ya. Neyse, böyle zaten çok güzel duruyor. Bunları başka... Oh! Karnım. Öldüm. Bence bunları başka yere koyacağım tabii ki. Zaten başka yer yok arkadaşlar. Şurada İngilizce şeyleri falan var. Bunları bence alayım. Şöyle nereye koysam burası uygun. Sonra bunları buraya koyayım. Ben bunları nereye koyacağım ya? Buraya koyacağım. Düşmez mi ya? Allah. Tamam. Kalbimde Allah, <laughs> zihnimde Allah. Vazgeçmiyorum. Aa. Aa, aa. <laughs> Ana, anam, anam, anam. Hadi bunları koyalım <laughs> arkadaşlar. Çok fazla konuşmadan. Bence bunları sokabilirim. Bence bunları sokabilirim ben. Evet, sokacağım ben bunu ya. Niye sok? Allah Bill.
Vallahi soktum billahi soktum. Ay. Ay çok ağır. <laughs> O içinde başka kağıtlar da var çünkü. Aa, İngilizce şeylerini de göstereceğim. Onu da şurada koyayım. Aa! Çok fena yakaladım. Yalnız bağırışım mükemmel. Aa! A, I, A, I. Eşek gibi bağırdım.